Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Cunda Adası'na gidiyoruz. Em, oraya gideceğiz. Bakın. Bu da benim en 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 en, en küçüklerim ama o kadar küçük değil. Bakın. <laughs> Yürüyebiliyor. Siz de o kadar küçük olduğunu görün. Evet, bugün Cunda Adası'na gidiyoruz. Böyle gezeceğiz, işte göreceğiz. Siz de geleceksiniz bazı yerlere. Çok heyecanlıyız. Siz de heyecanlı mısınız? Yay! Siz...
Herkese göstereceğiz değil mi?
Evet.
Belki polisi gitmişsin. İlk defa gideceğiz.
Evet. Biz şimdi çıkıyoruz ve gidiyoruz. Şimdilik hoşçakalın.
Beğendin mi kızım?
Ama benim zaten minik balıklar var.
Evet, gördün mü sen de onları? Ben de gördüm.
Orada çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar benim ablam
Efendim kızım. Gördün mü sen balıkları?
Denize geldik buradan. Balıklara bak. Balık. Ay çocuk balık.
Evet. Hadi gelin bakalım. Hadi önüme düşün. Dikkatli bir şekilde.
Şeker aldık.
Hadi geç.
Şeker aldık.
Önüne bak kızım.
Baba. Baba nerede? Adam kuş ya.
Efendim.
Hmm.
Nereye geldik biz şimdi İkra? Cunda Adası'na değil mi?
Unuttum şimdi.
Hadi bakalım.
Hanımefendi.
Efendim?
Sen ne istiyorsun bize?
Ee, sen ne istersin?
Ben nereye gösteriyorum ya ben
Tamam, ben e, avşar tost istiyorum. Sen ne istiyorsun?
ne?
Avşar tost isteyeceğim. Karışık. Sen ne istiyorsun?
Ben de Ekmek isterim.
Kaşarlı tost.
Evet. Yok ya, ben niye bir şey istiyorum? Ben istemiyorum. Ne istiyorsun?
Ruken Hüma sen ne istiyorsun?
Bir tane sen ne istersin? Sosisli.
Sosisli mi? <laughs> Tamam. <laughs>
Ne?
Tostumuz gelsin de yiyelim. İkracığım. İkracığım. Ayvalık'ın nesi meşhurmuş? Peki güzel mi? Afiyet olsun. İkra. Kalkıp oynayacak mısın sen de? Kalkıp oynayacak mısın?
Yok, sadece üstümü süslemek yap.
<laughs> Gidelim. Ruken Hüma.
Biz bugün buraya geldik.
Şunlara bak İkra.
Çok tatlı balıklar.
Değil mi Ruken Hüma? Çok tatlılar.
Adamdan şu pembesini o zaman satmışsın.
Evet. Gel bakalım başka bir şeyler de bulalım. Evet ya, çok güzel. Gel belki başka bir şeyler bulabiliriz.
Gel gel. Oo, ne var? Pembe renkli balıklar.
Aa, nazar boncuklarına bakalım mı? Gidelim mi oraya? Hadi gidelim. Efendim kızım. Tamam gel babaya söyleyelim alalım.
Ama bak. Anne ben buraları çok beğendim.
Efendim kızım.
Ben buraları çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Çok güzelmiş gerçekten. <laughs> Ne yapıyor Burak?
Biraz yerden kaçmalıyım.
Gidelim mi İkra bu tarafa doğru? Hadi gidelim, koş önden. Gel elimi tut. Hadi yürü bir tane. Görüyor musun yollar ne kadar dar.
Ama anne şey, buralar çok
Değil mi? Evet, insan biraz zorlanıyor yürümekte.
Bırak bırak. Ben şimdi öne bakmadan yürüsem takıldım düştüm.
Evet.
Böyle dümdüz bir yol, oradaki bir yol yapamazlar burada.
Evet, biraz daha dikkatli olunabilirdi.
Ama anne aynı cennet gibi değil mi?
Efendim?
Aynı cennet gibi.
<laughs> Bence cennet buradan daha güzeldir. Aa, çok güzelmiş buranın girişi de. Gel bakalım. Duyamadım seni bir tane. Ne dedin?
Burası gerçekten arkadaşlar, arkadaşlar buraya gelmelisiniz.
Resim çekelim mi burada kızım? Hadi çekelim.
Anne sen bana bundan alırsın değil mi ya?
Neden kızım?
Sen bana bundan alırsın, bırakayım değil mi?
Bence de. Bence de onu bırak.
Bırakayım.
Ömer gel. Hayır. <laughs>
Oraya gitmiyoruz.
Gel.
Orası çıkış yeri.
Deniz kabuklarını mı dinliyorsunuz?
Sen benden kaldın mı?
Hayır hayır kızım, sallama dışarı. Ya sen nelere baktın burada?
Bak burada hem, hem bir tanesini kulağıma koydum mu deniz içine görmesi aslında. Oo.
<laughs> Baksana burada var. Buradakiler de çok güzel.
Ama biliyorsunuz bunlar gerçekten mi?
Evet. Baksana buradakiler de çok güzel. Hadi gel.
Allah Allah böyle.
Hadi gel gidelim.
Anne. Ama böyle
<laughs> Çok güzelmiş. İyi misin bir tanem? Gel. Bir kelime gel. Kızım. İkra baksana buralar ne güzel. Bak İkra ne kadar tatlı.
Bunu alsana.
Baksana İkra çok güzel burası.
Bunu alsana bunu. Al alsana bak bunu aldım böyle yapmışlar.
<laughs> Çok güzelmiş.
Ben bu şeyleri de var.
Otursana senin resmini çekeyim şurada. Kızım sen de geç otur Rükenima. İyi misin?
Bak gel sen. Anne bak. Bak tavşan. Bak tavşan. Bak tavşan.
Tavşan mı?
Tavşan. Tavşan oldu
İkra. Hediyelik alalım mı? Hediyelik alalım mı? Evet. Hangisini seçmek istersin? Rükenima. Sen de seç kızım. Hangisini kızım? Tamam al ondan bir tane. Sen de seç bir tane. Efendim kızım? Evet oradan da bir tane seçebilirsin. Aa çok tatlıymış onlar da. Çok güzel.
Gençler bir saat yirmi dört dakika. Hadi size hava hayırlı olsun.
İkra, Türkelima, Cunda Adası'nı beğendiniz mi?
Evet.
İkra bakar mısın kızım? İkra. Türkelima, İkra neden küstü? Neden küstü İkra abla?
Ya bunu baba baba bebek istiyor.
Duydun mu babası? İkra bu bebek istiyor.
Ya babacığım sana kurban olurum ben, ona bebek de alırım, sana da bebek alırım ben.
Tamam mı anneciğim? Alacakmış baba. İkra ablası. Duydun mu?
Bal böceği miymiş babasının? Güzel miymiş? Bir tanesi miymiş? Gözünün nuru muymuş bu kız? İlk göz ağrı mıymış?
Oo. Oo. <laughs>
İlk bal bebeğimiz miymiş? Kara zeytinimiz miymiş o bizim?
Hangi renk labubu istiyorsun İkra? Duyamadım.
Anne.
Ne istiyorum?
Ama anne kutunun içinden de böyle hep suların renklerinin, suların renkleri hep kahverengi çıkıyor. Mesela kutunu, kutuyu açıyorsan ilk önce kahverengi, ilk önce kahverengi. Hep de bunun rengi kahverengi çıkıyor.
Hmm. Ha, kutunun üzerinde labubunun kahverengi resmi mi var?
Hı hı.
Ama içinden pembe çıkabiliyor.